Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Büyük bela ve sıkıntıları Allahu Teala peygamberlerine ve veli kullarına verir. Bu hususta Allahu Teala Bakara suresi yüz elli beşinci ayette şöyle buyurmaktadır. Yemin olsun ki biz sizleri elbette biraz korku ve açlık ile mallardan, canlardan ve mahsullerden eksilterek imtihan ederiz. Ey Habibim, sabredenleri müjdele. Bu hususta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. İnsanlardan belanın en şiddetlisi peygamberlere, sonra evliyalara, sonra onlara en çok benzeyenlere gelir. Kişinin Allah katında derecesi olur. O dereceye cisminde bir bela ile müptela olmadıkça ulaşamaz. Bu iptila sayesinde o dereceye ulaşır. Adamın biri, Ya Resulallah, hem servetim gitti hem de vücudum hastalandı dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, serveti kaybolmayan ve vücudu hastalanmayan kulda hayır yoktur. Allahu Teala bir kulu sevdiği vakit ona iptila verir. İptila verdiği zaman da ona sabretmesini öğretir. Mümin mütemadiyen rüzgarın eğici tesirine maruz bir bitkiye benzer. Mümin devamlı belalarla baş başadır. Münafığın misali de çam ağacı gibidir. Kesilip kaldırılıncaya kadar hiç ırgalanmaz. Allahu Teala bir kuluna iyiliği murad edip onu safileştirmeyi dilediği vakit onun üzerine alabildiğinde belayı yağdırır. O kimse Allah'a dua ettiği vakit melekler, bu bilinen bir sestir derler. İkinci defa dua edip Ya Rabbi dediği vakit Allahu Teala söyle ey kulum, istediğini yapmaya hazırım. Ya istediğini veririm yahut senden şimdi iyiliği kaldırır, kıyamette daha iyisini veririm buyurur. Kıyamet günü olduğu vakit namaz kılan, oruç tutan, sadaka verip hac eden amel sahipleri gelir. Sevapları tartılır ve bol bol mükafatları verilir. Sonra da dünyada felaket ve musibetlere müptela olanlar gelir. Onlar için mizan kurulmaz, defter açılmaz. Dünyada üzerine musibetler yağdırıldığı gibi bu defada üzerlerine bol mükafatlar yağdırılır.
Hatta dünyada bir bela ile müptela olmayanlar, keşke bizim de vücutlarımız makaslarla biçilseydi de bugün bunların aldıkları sevabı alsaydık derler. İşte bu Allahu Teala'nın şüphesiz ki sabredenlere mükafatları hesapsız verilecektir ayetinin tezahürüdür. Rabbim bizleri de hakkıyla sabredenler ve cennetlikler zümresine dahil eylesin. Sizler de daha çok videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, paylaşımlarımı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.